Neslihan ameliyat olalı bir ay oldu. Bugün birinci ay kontrolünü yaptık. Ee, biraz birkaç soru soralım dedik. Ee, ameliyat süreci nasıldı senin için? Ağrın, sızın, e, seni endişelendiren noktalar oldu mu?
Aslında korkuyordum, çok korkuyordum. Ama tamponlarımla zaten nefes alabiliyordum. Onun dışında yani bir ağrım da olmadı. Ya da benim ağrı eşiğim azdır bilmiyorum ama hiçbir şekilde bir şey hissetmedim. Gayet güzel geçti. Hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım.
Çok fazla morluğun da olmadı.
Olmadı, evet.
Evet.
Şişliğim de olmadı. Yani bir rahatsız edici bir görünüşüm de olmadı. Rahatsız edici bir ağrım da olmadı.
Peki ameliyat olmaya nasıl karar verdin?
İlk önce
Şikayetin neydi?
ilk önce şeklim.
<laughs> Evet.
Burnumun şurasında e, gözle görülür bir şekilde çıkıntı vardı. Ve içeriden de zaten hem kemik eğriliği vardı hem de et vardı. Yani başvurmadan önce zaten biliyordum bunları.
Hı hı.
Gelince de tam zaten belli oldu doktorumuz inceledikten sonra. Ve zaten bunu bir ay sonrasında da dedim ki artık olacağım.
Evet.
Ve iyi ki de olmuşum diyorum. <chuckles>
Ee, beklentini karşıladı yani.
Fazlasıyla.
Ee, şu an henüz daha bir ay oldu. Şişliklerin hala var. Burnunun oturması devam edecek süreçte.
Hı hı.
Ee, burnunu bir ay oldu. Ameliyat olduğunu bilmiyor tabii ki herkes.
Hı.
Seni ilk kez görenler ya da uzun süredir görmeyenler sana ne söylüyorlar? Fark ediyorlar mı?
Hayır, fark eden pek kimse olmadı. Hatta çok doğal bir burnumun olduğunu söylediler. E, bu da çok hoşuma gidiyor. Çünkü aynen öyle.
Güzel yorumlar alıyorsun yani.
Hiçbir şekilde "Aa, burnun şu şekilde olmuş" ya da "Aa, yamuk duruyor burnun" gibi bir şey hiçbir şekilde duymadım. Hatta tam tersi çok yakıştığını da söylüyorlar. Ben söyledikten sonra dikkatli bakınca anlıyorlar. Çünkü gerçekten doğal. Ben kendimi iyi hissediyorum zaten baktığım zaman. O da önemliydi.
Evet. E, peki rinoplasti olmayı düşünen hastalarımız için söylemek istediğin bir şey var mı? Bir önerin var mı?
Ya bence ilk önce Ozan Bey'e gelsinler diye düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten çok araştırma yaptım. Çok yorum okudum. Ona göre geldim ama ben çok korkuyordum. Fazlasıyla korkuyordum. İlk ameliyatım benim ve çok mutluyum yani.